Merhaba sayın seyirciler. Ee, bugünkü konuğumuz Selant Turizm ve Gayrimenkul'dan Hasan Bey ile beraberiz. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Kaç yıldır sektördesiniz? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Biz dört yıldır sektördeyiz. dört yıldır bu işi yapıyoruz. Ve misafirlerimiz genelde yurt dışından buraya geliyor.
Evet. Genelde hangi ülkelerden misafirleriniz var? Yani Arap mı, Avrupa'dan mı, yerli var mı?
Genelde, e, genelde bütün ülkelerden misafirlerimiz var. Avrupa'dan, e, Körfez'den, Türkiye'den, e,
Türk Cumhuriyetlerinden de oluyor mu? Bayağı uzak çünkü.
tabii ki, öz, tabii ki.
Amerika'dan falan.
Genelde her ülkeden gelen var.
Tamam. Çok güzel maşallah. Ülkemize tabii katkıda bulunuyorsunuz. Dolar, döviz giriyor.
Evet.
Ee, tebrik ediyoruz sizi. Ülkenin kalkınması için büyük bir e, çalışmalarınız var. E, hizmetleriniz nelerdir Hasan Bey?
Biz teşekkür ederiz.
Yani ben yurt dışından geldim.
Evet.
E, ne tarz hizmetleriniz var? E, ne yapıyorsunuz?
Şimdi Mehmet Bey, ilk önce misafirlerimiz bize gelmeden önce kendi uçak biletlerini, kendi konaklama hizmetlerini, otellerinin bilgilerini bize atıyorlar.
Evet. Evet.
Ve eğer otel bilgileri yoksa konaklama bilgilerini biz kendilerine gönderiyoruz. Ee, havaalanından kendimiz V I P olarak transferini yapıp, transferini yaptıktan sonra karşılamasını bizzat havaalanından yapıyoruz ve oteline bırakıyoruz. Oteline bıraktıktan sonra müşteri, müşterimizin, misafirimizin kendi isteği doğrultusunda gezinti, İstanbul içi, İstanbul dışı, ee, günlük turlarımız bu şekilde devam ediyor.
Evet. Hasan Bey, en çılgın istek nedir? Yani adam e, işte yapamayacağınız bir şey var mı? Mesela adam uçakla bir yere gitmek istiyor mu? Veya helikopter turu, ne bileyim hani bu tarz organizasyonlar falan oluyor mu yani? Böyle ekstra şeyler var mı?
Her, herhangi bir çılgın istek yok ama, e, helikopter, evet, genelde, e, bu tarz istekler oluyor.
Böyle evlenmek teklif falan, yabancı Türk yabancılar gelip burada.
Helikopterle yazı geçiyoruz. Onun haricinde yatla günlük turlar yapıyoruz. Limuzin kiralanıyor, kendisini yata kadar bırakıyoruz. Bu şekilde hizmetler sağlıyoruz. Müşterimizin, e, isteği doğrultusunda tabii.
Evet. Peki e, yani havalimanından alıp bırakma gibi dediniz. Yani otel kıyaslaması var mı? Birinci sınıf otel mi kullanıyorsunuz? Araçlarınız e, V I P araç mı?
Hı hı.
E, Şoförleriniz nerede alıyor?
Hı hı.
Yani zorluk çekiyor musunuz bunlardan?
Bunlarla zorluk çekmiyoruz. Havaalanında genellikle kişiyi, mesela Mehmet Bey gelecek. Mehmet Bey olarak orada belirlediğimiz bir noktada şoförümüz bekliyor içeride, havaalanının içerisinde. Orada karşılaştıktan sonra direkt alıp ee, kendisini arabaya bırakıyoruz.
Programlarınız sadece İstanbul için mi? Başka şehirler için tur yapıyor musunuz? Ve en çok yapılan turlar neler?
Hayır, sadece İstanbul içinde değil, Bursa, Trabzon ve Antalya, İzmir bu tarz turlarımız da vardır. Ve oralarda da çalıştığımız oteller ve e, hastalarımızın rahat etmesi için e, çalıştığımız yerler ve çalıştığımız lokantalar, restoranlar vardır. E,
Peki Hasan Bey, mesela varsayalım ki Arabistan'dan bir misafiriniz var.
evet.
Bunun için özel tercümanınız var mı? Yani sonuçta şoförünüzle beraber veya şoförünüz dil biliyor mu? Nasıl yardımcı oluyorsunuz? Nasıl anlaşıyorlar?
Genelde bütün şoförlerimiz dil biliyor. İngilizce ve Arapça. Bilmeyen şoförlerimizin yanına da bir tercüman veriyoruz. Havaalanından bu şekilde karşılanıp oteline ve gideceği yerlere bu şekilde on iki saat ve yirmi dört saat hizmet veriyoruz müşterimizin doğrultusunda.
Peki Hasan Bey, yani gelenler en çok hangi illerimize gidiyor? Trabzon'a mı, Sapanca'ya mı, Bursa'ya mı? Yani en çok nereyi tercih ediyorlar?
Genelde Yalova, Trabzon ve Sapanca bu tarz yerleri e, tavsiye ediyoruz. Ve kendileri de e, araştırdıklarında buralara gidiyorlar. Genelde doğa, tabiat, e, göllerimiz olan bölgeleri tercih ediyorlar.
Peki e, gelen misafirler e, buraya yerleşmek istiyor mu? Mesela buradan ev satın alma gibi ya da işte burayla ilgili planları var mı Türkiye ile ilgili?
Evet, bazı misafirlerimizin e, bu doğrultuda talepleri oluyor. Mesela ev satın almak, arazi satın almak, e, bina yaptırmak, bu tarz bu tarz talepleri oluyor. Bu taleplerini de bizim kendi şirketimizin e, doğrultusunda yardımcı oluyoruz. Arsalarımıza, binalarımıza, evlerimize veya yapılabilecek imarlı bölgelerimize götürüp gösteriyoruz.
Evet. Hasan Bey, başka e, yani Araplar mı çok geliyor? Genelde en çok hangi ırk geliyor ya da hangi ülkeden daha çok gelen var sizi tercih edenler?
Şu anda çoğunluk olarak Araplarla çalışıyoruz.
Evet.
Ee, biliyorsunuz zaten Türkiye'de şu anda bir e, Arap çoğunlukla Arap geliyor. Onun haricinde de Avrupalı vesaire, e, Orta Doğulu, Doğulu fark etmiyor. E, her yerden, her alandan gelen kişiyle ilgileniyoruz bizzat.
Yani Size nasıl ulaşıyorlar? İnternetten mi yoksa referans aracılığıyla mı?
Bize iki şekilde dediğiniz gibi internet ve referans aracılığıyla. İnternetten ulaşan arkadaşlarımız numaralarımıza yazıp biz bu şekilde bu tarihte ulaşacağız diyorlar. Referanstan gelen kişiler de biz bu referans aracılığıyla size ulaştık. Ee, böyle hizmetleriniz varmış deyip kendisi bize bu şekilde ulaşıyor.
Evet. Peki e, Hasan Bey, mesela eksik kaldığınız bir yer oluyor mu? Yani bu hizmet yaparken ya karşındaki talepleri yerine getiremediğiniz durumlar var mı? Ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Herhangi bir zorluklarla karşılaşmıyoruz. Yalnız yoğun olduğu zaman araç problemi yaşayabiliyoruz. Sadece problemimiz bu. O da yine bir saat, iki saat içinde misafirimiz gelmeden bu problemi hallediyoruz. Ama herhangi bir zorluğumuz yok. Trafik yoğunluğu çekiyoruz. Trafik sıkışlığı, sıkışıklığından dolayı e, araçlarımız havaalanına vaktinde yetişemiyor bazen. Ama bu da herhangi bir sorun olmuyor. Kendisi e, orada bekleyen aracımızı yönlendirip o şekilde ardırıyor. Onun haricinde bir problemimiz yok çok şükür.
Peki Hasan Bey, gelenler sadece doğayı görmek istemiyor. Saç ektirmek isteyen var, göz doktoruna gitmek isteyen var, kalbinde sorun var, dişlerinde sorun var.
Evet. Evet, kesinlikle. Kesin. Evet.
Yani sağlık turizminde yapıyorsunuz değil mi? Yani yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Burada sağlık turizmi devreye giriyor. Ee, saç ekimi en başta olmak üzere genelde biliyorsunuz ülkemizde en çok yaygın olan
Peki bunlar paket mi yoksa sadece ücret olarak ayrılıyor mu?
saç ekimi paketimiz var, otelli paketimiz var, otelsiz paketlerimiz var.
Otel falan yani. Evet.
Misafirimizin kendi isteği doğrultusunda.
Yani anlaşmalı hastaneler var sanırım, götürüyorsunuz.
Kesinlikle anlaşmalı hastanelerimiz var, oraya gönderiyoruz.
Evet.
Onun haricinde misafirlerimiz kendileri isterse kendileri doğrultusunda gönderiyoruz. Herhangi bir zorlama veya bunun haricinde bir şey yapmıyoruz. Ama çalıştığımız yerler gayet temiz, düzenli ve iyi sonuçlar gördüğümüz yerlerdir.
Peki Hasan Bey, yani şirket olarak yaptığınız işteki hedefiniz nedir? Yani ne planlıyorsunuz? Karşındaki insana ne, ver, ne vermek istiyorsunuz?
Karşımızdaki insan yüzde yüz memnun olarak geri dönsün isteriz. Ve bizi oraya gittiği zaman herkese anlatsın isteriz. Bize çok iyi davrandılar, bize e, görebileceğimiz kadar yer gösterdiler ve onun haricinde
Yani akrabanız gibi mi arıyorsunuz? Müşteri gibi mi arıyorsunuz?
tabii ki kendi akrabamız gibi, <laughs> hayır, kendi akrabamız gibi davranıyoruz.
Misafir gibi mi arıyorsunuz? Evet.
Kesinlikle onun haricinde e, bir müşteri veya nasıl diyelim yabancı gibi kesinlikle karşılamıyoruz.
Evet.
Hepsi genelde arkadaşlarımızın sıcakkanlı ve güler yüzlüdür.
Sanırım zaten bunun için başarılısınız.
Çok şükür.
Evet.
Yani Şu anlık bir sıkıntımız olmadı.
Peki. Hasan Bey, gelen misafirleriniz ortalama kaç gün kalıyor? Yani üç gün mü, bir hafta mı? Yani plan, neye göre plan yapıyorsunuz? Misal veriyorum, ben saç ekimi olmak istiyorum.
Evet.
Ama canım Uzungöl'e de gitmek istiyor.
Evet.
Nasıl planlıyorsunuz bunu?
Genelde bu planları hastamızın kendi tercihine bırakıyoruz. Ama saç ekimi olan hastalarımızı öncesinde gezip sonrasında hastaneye gelmesini öneriyoruz. İlk üç gün veya dört gün hastanede geçiriyor kendisi. O yüzden kendisine bir haftalık, on günlük, on beş günlük bir paket sunuyoruz. Kendisi bunların içinden birini tercih ediyor. Veya direkt hastanemize alıp hastanemize işlemini yapılıp üç gün sonra gönderiyoruz. Genelde üç gün sürüyor saç ekimi işlemi bildiğiniz gibi. Onun üzerine, eee, ilk gün geliş, ikinci gün ekimi, üçüncü gün pansumanı, üçüncü, dördüncü günde yıkamasını yapıp beşinci günü gönderiyoruz kendisini. Yalnız misafirimizin kendi isteğine kalmış. Dediğiniz gibi Uzungöl'e gitmek istiyorsanız ilk önce gidersiniz, üç gün bizim aracılığımızla sizi yönlendiririz.
Yani totalde bir hafta falan gerekiyor sanırım, değil mi?
Evet, kesinlikle bir hafta yeterli olacaktır.
Peki yani araç kiralamak isteyen de oluyor mu mesela? Şoförüyle mi alıyorlar sizden? Yalnız arabayı mı kiralıyorlar? Yani nasıl tercih ediliyor?
Şimdi ikisini de isteyenler var. Araç kiralamak isteyen de var. Şoförle beraber gezmek isteyen de var. Sonuçta şoförümüz dil bildiği için daha rahat hissediyor kendini. Hem Türkçe hem Arapça kendisine çevirisini yapıyor. Ama kendisi araç kiralamak istiyorsa bu şekilde bir yardımımız oluyor. Kendisine bazı araç kiralama şirketlerini önerip o şekilde oradan kiralamasını sağlıyoruz. Eğer bizden istiyorsa biz ona on iki saatlik, on saatlik veya yirmi dört saatlik bir hizmet veriyoruz. Kendisinin istediği şekilde.
Evet. Peki e, buraya gelen misafirlerimiz sadece turiz, sonuçta turizm yapmıyor.
Evet.
Aynı zamanda alışveriş yapıyor.
Evet.
Küçük de büyük, yani diyelim ki elbise de alabilir, büyük alışverişler de yapabilir.
Evet, kesinlikle.
Bunlara da yardımcı oluyor musunuz? Yani ithalat, ihracat tarzı.
Evet, kesinlikle ama büyük bir e, ithalat, ihracat yapmıyoruz. E, kendilerine belirli markaların olduğu yerleri gösterip oralardan alışveriş yapmasını sağlıyoruz. Daha güvenilir, daha emin oluyor misafirlerimiz.
Peki bir soru daha soracağım Hasan Bey.
Buyurun.
Yabancı misafirlerinizin en çok sevdiği yer neresi Türkiye'de?
En çok sevdiği yer birinci olarak Taksim.
Taksim.
İstanbul Taksim biliyorsunuz.
Evet.
İkinci olarak Sultanahmet. Üçüncü olarak da Trabzon. Uzungöl geliyor.
Uzungöl değil mi?
Evet. Ama bence Uzungöl artık birinci sıraya geçecektir diye düşünüyorum.
Evet. Hasan Bey, programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, başarılarınızın devamını diliyorum.
İnşallah teşekkür ederiz.
Sayın seyirciler, bir Mehmet Güçlü ile En İyiler programının da sonuna geldik. İnşallah bir sonraki programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.